Ben şu an çok şanslı bir kişi olabilirim. Nedenini şimdi size göstereceğim. Neleri çıkarttığımı. Oyuna girsin bir P S. Hadi ya. Hesapta neler çıkarttım. Hepinizi göstereceğim şimdi. Şu an efsane bir hesabım oldu arkadaşlar. Efsane. Sürdürme. Şimdi hesabıma giriyorum, tamam mı arkadaşlar? Neleri çıkarttım göstereyim mi? Şu an şu şey kaleciyi çıkarttım. Yaşin Bol. Şeyden çıkarttım. Raul paketi var ya. Sonra kimi çıkartmıştım? Rafaelo'yu çıkarttım. Sonra kim çıktı? Şu ya, şey şey çıktı ama aman aman. O bende var. Onu satmayacağım. Öbürü sakatlanırsa onun yerine sokacağım. O yüzden çok şanslı bir oyuncuyum. <laughs> Sayılabilir. O yüzden çok şanslı.